Cümleyi ne zaman kuracağız ya?
Ee, ama tabii bu maç e, biraz dengeleri değiştirmiş durumda.
Aha.
Bu arada bayağı karşılıklı bir şov var.
Oo, bir clap alabilir miyiz chat?
Yani birinci seviyede bir numara yapmak yerine
Bir clap alabilir miyiz bu?
Afel, Aphelios'u keseceğine bir tane büyük minyon al amına koyayım. Topçu minyon al. Orospu çocuğu Aphelios. yüz otuz bir gold veriyor. Topçu minyon doksan dört veriyor.
Yalnız Olaf var ya. O
Yok yok.
Ne kadar iyi oynuyorum ben.
Kingo kaç atak speed ya o? Amına koyayım beş yirmi dört.
Efendim Anıl abi.
Holy Phoenix'ten F R P abi bir şey değil mi? Holy Phoenix
beşte beş mi? beşte beş mi?
Nocturne ulti attı. Gragas'ın üzerine doğru gidiyorlar.
Adam Aphelios'u ikinci kez kesti. Abi Holy Phoenix aslında tam ne biliyor musun?
Ne?
Ee, elektrik elektrik.
Bak sana şöyle diyeyim. Bağlı olup kaybetseler bu kadar mental olmazlardı. Osman oyundan ayrıldı.
Lan ne yapıyor? Osman ne yapıyor?
Osman bunun, bunun bir cezası.
Çok saygısız bir hareket.
Çok saygısız.
Abi çok saygısız bir hareket.
Çok saygısız bir hareket. Bunun bir, Bunun bir cezası olacaktır.
bir hareket.
<laughs> Çok saygısız.
Bana niye vermiyor ya?
Yani şimdi sen sen orospusun.
Bana ver kanka,
Sen orospu bir insansın Dardelik. Seni şikayet edeceğim bu arada Cimer'e.
Ha,
Seni Cimer'e ben şikayet etmez miyim şimdi? Sen yarrağı yedin. Ben bu fotoğrafı aldım. Donate attın. Adın da gözüküyor. Ben seni şimdi Cimer'e şikayet etmeyecek miyim?
Oha.
Abi niye aşağıladın Nautilus'u ya?
Kazanmayı bekleme. Kaybetmenin çok doğal bir şey olduğunu aklında tut yeter. Kötü olmasın o zaman. Ah! O ne? Yetişti lan adam. Isırma Cogat, oynayın şurayı. Oğlum kimse kuleyi almıyor mu? Bir tane Müslüman kardeşim yok mu şurada kuleyi alsın?
Aldım oğlum. Kuleye öldüm kanka ben.
Isırdı ham yaptı beni.
iki K yedim oğlum kuleden.
Biraz daha bekleseydin be amına kodum botu. Dalga mı geçiyor bu adam benimle?
Silence koydum.
Ananın amına koydum ben de. Bas ultiyi. Onu kesemeseydim var ya, İzmir'e Kamil Koç'tan tek bilete gelmiştim evine.
Pat! Amına koydum.
Oğlum tapta ne var diyor Garen. Ama habire Kayn burada lan. Okey.
Ben kendime. Atsana öpücüğü amcık. Beyler atmıyor. Siktim seni. Un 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 un.
Ananı sikeyim. Aa, Nami. Nami sikti bizi ya. Nami ağzımıza sıçtı arkadaşlar.
Çok iyisin.
Oy.
Ay, elinize sağlık. Hayat çok zor.
Hayır gol Türkiye. Hayır Allah. <laughs> Yolda gözümün önünden geçti, söyleyemedim.
Esniyordum vallahi, gördüm de.
Gel. Ama Hmm.
Go go. Kayısı ulti var, dikkat edin.
Bence
Gel buraya, gel buraya. Lulu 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 Lulu. Bak Slow'ydi, Slow'ydi. Lulu flash. Abi lane'i devam et buraya. Tanklasana. Tankla tankla. Bro direkt win. Auto win.
Tanklıyorum.
Devam. Devam. Tank. Devam.
Ben öldüm.
Devam.
Öldüm. Ben Öldüm, tank tankladım.
Devam.
Bitti benim tank.
Helal. Bas. Bas lan.
Nice'siniz be.
Ya,
Çok iyi.
Ha? Sen nece konuşuyorsun yarram? Dili Rusça yap o zaman. Rengar orada kesseydi keşke ya. <laughs> Attığı flash'a bak.
Burayı elle klip alsanıza burayı. El elle alın ama normal almıyor.
C C yemeyen bir şey oğlum, düşünsene. Harika değil mi? No. Vallahi dojladım. Vallahi kestim.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan orospu.
Yeah.